Şimdi ben sana gelsem 50 milyar lira borç alsam benden kaç kere istersin?
Çok isterim.
Alasıya kadar istersin. 50 milyar borç alacağım benden. Bir ay içinde vereceğim diyeceğim. Benden bir ay gelmeden 28 gün beni bir önce bir ararsın. 28. gün. Kardeş ne yapıyorsun? İyi miyim de aklında para var ya. Değil mi? 2 gün önce arayayım da ben hatırlatayım, benim parayı gününde versin diye. Bir ay sonra 2-3 gün bir bahane bulsam 15 gün sonra ses tonun değişir. 25 gün sonra artık ukalalaşmaya başlarsın. 5 ay sonra artık kavga etme derecesine geliriz. Bir sene sonra sahtekar olurum. Değil mi? Borç aldık. Biz de bu canı Allah'tan borç aldık arkadaşlar. Borcumuzu ödeyeceğiz. Lamazsa lamaz. Oruçsa oruç. Zekatsa zekat. Haçsa hac. İyilikse iyilik. Anaya babaya saygıysa saygı. Borcumuzu ödeyeceğiz arkadaşlar. Değilse sahtekar olabiliriz.